Ben sorayım, sen cevap ver.
Tamam, güzel çıkıyor mu?
<laughs> Gerçekten bu mu derdim? Ülkenin durumunu nasıl görüyorsun?
Yani ülkenin genel durumuna bakarsak ülkemiz zaten çok güzel bir ülke.
Bir genç olarak. Hı hı.
Etrafa baktığım zaman da bence hala daha güzel. Yani ülkenin genel durumunu siyasi durum olarak sadece değerlendirmemek lazım diye düşünüyorum.
Tabii sen nasıl değerlendirmek istersen.
Evet, siyasi durum kötü olabilir. Her şey kötü olabilir ama sonuçta ülkemiz çok güzel bir ülke. İçinde yaşaması çok keyifli olan bir ülke.
Hı hı. Kesinlikle çok güzel bir ülkeyiz.
Yani birlik ve beraberliğinde çok fazla bir arada olduğu bir ülke. O yüzden ben memnunum yani.
Peki gençlerin karşılaştığı en büyük zorluklar ne sence ülkemizde, günümüzde?
Ben iş imkanlarının çok fazla olduğunu düşünüyorum ama iş imkanları bizim çalışmak istediğimiz işler değil.
Hiç beğenmiyoruz mu?
Yani yani fabrika işçiliği oluyor ama mesela ben psikoloji okuyorum. Fabrikada çalışmak istemiyorum. Ama aslına bakarsan kafede, fabrikada çok iş var. Yani bizim okuduğumuz alana ve bizim e, fikirlerimize yönelik bir iş yok. O öyle diyebilirim yani.
Hiç beğenmiyoruz'a geliyor bu biraz.
Yani iş beğenmiyoruz çünkü eğitim aldığımız iş e, o işlere yönelik tarzda gördüğümüz eğitimler değil yani. O şekilde.
Peki ülkemizi ve kendini yirmi yıl sonra nerede görüyorsun?
Ben kendimi yirmi yıl sonra rektör olarak görüyorum. <laughs> Evet, çok istiyorum.
Hayalimiz bu.
Hayalim bu. Psikoloji alanında, nörobilim alanında ilerleyip e, daha iyi profesör olmak istiyorum.
Çok güzel bu arada.
E, Ülkenin yirmi yıl sonraki durumunu da eğer herkes benim gibi bir şekilde, yani evet para kazanamıyorum ama bu şekilde yine de devam edeceğim. Ben para kazanamasam da yine kendime katkı sunacağım diye gözüyle bakarsak yirmi bin lira mı kazanıyorsun, yine de çalışacaksın. O gözle bakarsak yirmi yıl sonra ben bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum.
Pes etmezsek iyi şeyler olacak diyorsun.
Evet, pes etmezsek ben iyi şeylerin olacağını düşünüyorum. Karamsarlığın hiç kimseye bir yararı yok yani.
Harikasın. Umut, umut verdin bize.
Evet, rica ederim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Görüşürüz, memnun oldum.
Görüşürüz. Ben de. Harikaydın. Umut verdin bu arada gerçekten. Çok iyi geldi. Öncelikle ülkemizin durumunu nasıl görüyorsunuz diye bir soruyla girmek istiyorum.
Ee, ülkenin durumu pek iyiye gitmiyor açıkçası.
Hı hı. Ben tutayım. Neden? Neden böyle düşünüyorsun?
Yani ekonomik olarak çok da iyi durumda değiliz malum.
Değil.
Ee, mekanlar da çok dolu değil, boş.
Hı hı.
İnsanlar artık tatil yapamıyor. Tatil kültürümüzü de kaybettik. Ben bir öğrenci olarak e, çok zorlanıyorum tatil yaparken.
Hı hı.
Ee, para toplayıp gelmem gerekiyor ama eskiye nazaran çok daha zor. Her şey çok pahalı.
Ya bu gençlerin genel sorunu galiba. Çünkü direkt gençlerle ilgili bir soru sormak istiyorum.
Hı hı.
Günümüzde yaşadıkları en büyük zorluk ne sizce? Gençlerin özellikle.
E, potansiyelini yaratmak istediğin alana yönelmek istediğinde çoğu zaman artık e, engellerle karşılaşıyorsun. Bu da genelde maddi anlamda oluyor.
Maddi anlamda, evet.
E, tabii çabalaman gerekiyor ama bunun için de bir yolun açılması gerek.
Evet.
Her anlamda bir duvarla karşılaşıyoruz. En basit örneğini vereyim. E, sanat, kültür, e, bunlar için bile artık her zaman bir bilet almak zorundayız. E, zorlanıyoruz. Umarım değişir. Umudum var.
Peki yirmi yıl sonra kendinizi ve ülkemizi nerede görüyorsunuz?
Bu çok zor bir soru. Yani eee,
Aklınıza ilk gelen şeyi söyleyebilirsiniz. Sizi burada görebilecek miyiz?
yani iktidara bağlı dediği gibi bu biraz siyaseti de içiriyor. Ama ben umutluyum. Yani hani e, güzel olacak, her şey güzel olacak. Öyle düşünüyorum.
Yani buna ihtiyacımız var gerçekten.
Evet, umutlu olalım, inançlı olalım. E, her şey aslında biraz da bizim elimizde. Ve gerçekten bir tık gençlere yönelik e, politikalar ve e, buna dair e, hareketler yapılmalı.
Evet. Evet.
Yapılandırmalar buna dair olmalı.
Hmm.
Teşekkür ederim.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim katıldığınız için, güzel yorumunuz için. Çok sağ olun size.
Hoşçakalın. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.